Hepinize merhaba arkadaşlar.
Gir öyle gir.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle e, Minecraft Survival Games oynayacağız. Yaptım, yaptım. Sonunda oyun ya.
Oh be. Evet arkadaşlar yapacağız. Bizden video çekiyoruz burada.
Aynen. üç saattir uğraşıyoruz. sekiz fail oldu. Ama bunu başardık.
Sallı biraz.
Oh be, sonunda. Rahatladım abi. Sen Ege, where is, where is you? Where is you ne demek abi? Ege neredesin? Ha, Ege kanka burada. Arkadaşlar Ege şurada, e, şuraya bakarsanız yuvarlağın içine bir tane kız var. O, Ege sen skinle niye kız yaptın kanka?
Aslında bu otomatik anlamış ama değiştirmeyi unuttum.
Yalancı.
Vallahi değiştirdim. İyi ses var.
Ha? Ses.
Ah.
Ses. <laughs> İnşallah senin sesin geliyordur, ona şey yapıyorum ben. Korkuyorum da.
Benim sesim geliyor. Yüksek sesle konuşsam geliyor. Saçımı kestireceğim ben hala.
Bugün kestirme, yarın kestir. Der der de. Tag Life'a.
Yok bugün keseyim.
Tag Life'a gel.
<laughs> Şimdi videonun yarısını babam bir şey diyecek. Ege gel saçı kestirmeye gidelim.
Hayır. Hayır olmaz. Ya gidemezsin. Kanka arkadaşlar e, bir de bir şey söyleyeceğim. E, Bike Rifle H D'ye abone olursanız seviniriz. E, geçenki videosu çok komikti. Emre to şey e, Survival Games'in yarısında şey tuvaleti geldi. Hani var ya bizim hayır hayır Emre Hangül var ya, o şey, şey sıçarken tuvalette düşmüş.
He.
<laughs> Gelmemiş. Öyle diyordu Emre. Ama düşmüş de şakasını ediyordu. Evet arkadaşlar, Emre sıçarken tuvalette düştü. O yüzden yemedi. <laughs> Aa kanka, Ege Ziker Team please. <laughs> Ne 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 yaz. Ha başlıyor. Ege başlıyor.
Biliyorum.
Ege kanka kas aldım. Ege hadi hadi hadi. Ege yardır. Ege.
Yiğit chest plate'ime bak.
Ege gel.
Chestplate yardıma bak.
Ege yardır. Ege beni takip et istersen. Aha chest buldum. Ege.
Ben bu arada
Ege kanka chest.
Yiğit adam geliyor arkanda.
Kanka G G olacaksın. Koş oğlum senin takımdan. Ege kaç.
Nasıl benim takımdan?
Mal seninle team olmak isteyen adam. Seni kesmiyor.
Tamam biz onu keselim de.
Abi chest boş, chest boş. Dur, üzerime bir şeyler yiyeyim. Zaten varmış hepsi. Ege neredesin? Aa Ege sana droplayayım mı birkaç tane? Şey.
Yiğit ölüyorum. Yiğit üç. İki buçuk can kaldı Yiğit. Yiğit.
Ark. Kaç. Ege zıplayarak kaç. Ege kaç abi. Yardır yardır. Adam gelmiyor. Adam gelmiyor.
Aa peşinde değilmiş lan artık.
Geliyor geliyor. Ege koş.
<laughs> Nereye? Yiğit oradan neyse gel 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 gel. Biz onu öldüreceğiz gel gel. At this moment he knew fucked up falan diyor.
<laughs>
Bir kaldı Yiğit. Yiğit.
Zıplayarak koş. <laughs>
O nasıl bir şey lan? Yiğit öldüm herhalde.
Ne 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 ne. Ege ölme. Hayır hayır.
Yiğit öldüm herhalde.
Ben de ölüyorum.
Öyle öyle yer var daha bir sürü map'te.
Hadi hadi.
Yiğit robot map'i. En iyi harita. Gel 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 gel.
Öldür öldür. Bilerek öldüm. Kanka bilerek öldüm. Hangi S G kaç? S G kaç? Ha.
Dört.
Tamam tamam tamam. Tıkla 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 tıkla. Tıkla. Gir.
Girdim.
Ha, geldim be. Aa Ege yan yana.
Ortada beni takip edeceğiz.
Kanka.
Ortaya gitmeyeceğiz tamam mı? Ortaya gitmiyoruz. Bu ortada beni takip edeceğiz. Burada ortaya gitmek yasak.
<laughs> Niye?
Bu ortada çünkü öyle bir yer var ki otuz tane chest.
Tamam. Hadi gidelim o zaman.
Evet. Bir tane binada full otuz tane chest.
Ege kanka video çok uzun olmamıştır değil mi? Sence?
Yok oğlum ya, saniyesinde öldük.
Ege bir şey söyleyeceğim. İnşallah sesim geliyordur. Ha. Videoyu bir daha baştan çekmeyiz.
Amin.
Bir de inşallah tablete vurduğum ses gelmiyordur ha. Böyle falan yapıyorum ya. Tırnak sesi. <laughs> Ege sen yapma. Farklı ses çıkıyor senden. <laughs>
Yutaşma tralala.
Yeah, my ding dong. Dun, dun, dun.
Canı koyalım buraya.
O zaman o zaman videonun ismi Egesins olacak. Egesins S G olacak videonun ismi. Öyle olacak. Yani videonun ismini de bulduğun için sağ olayım. E o zaman çok sıkıcı olmasın diye video şey yapalım bence. Ege.
Ne yapalım?
Kanka kanalla alakalı falan konuşalım. Mantıklı değil mi?
Kanalla alakalı. Biz bu kanala on dört Haziran bin dokuz yüz altmış altıda
Ya hayır, yani neler yapacağımızı konuşalım.
video çekeceğiz.
<laughs> Hayır abi, hani normal kanallar falan konuşuyor ya. İşte e, yerde
Ben biz de konuşuyoruz. Kanallar bir kere konuşamaz. Ondan imkansız var.
işte koyuyorlar ya, bir dakika geliyorum. Ege konuş.
Eee.
Abi yalnız video inşallah on dakika olmamıştı. Ege olmadı değil mi?
Ne?
on dakika olmadı değil mi?
Olmuştur oğlum. Rahat olmuştur.
Oğlum mal, nasıl yükleyeceğiz öyle? on dakika içince yüklemiyor. <laughs> Neyse.
Ya ola ola ola.
Ege ha ha dur dur başlıyorum. Ne diyoruz? Neyse ben yüklerim. Nereye?
Pencereden çıkacağız. <laughs>
Aşağı düştüm.
Ben de.
Dur dur dur. Ege yardırıyorum. Kalk kaçalım buradan.
Gel şu bina şu.
Hangisi?
Şu.
Geliyorum.
Şu bak. Şu bu pencereden gel.
Sen git. Sen git, ben geliyorum.
Oha kaç kişi giriyor bu binaya?
Kanka adam seni kesecek.
Yiğit biz kazanırız kanka.
Kanka adam seni kesecek. Ender Tas biri.
Ender Taş.
Türk. Vurma.
Gel.
Vurma kurban oldum.
Kanka. <laughs> Yiğit öldüm galiba. Çık oğlum çık ya.
Bir dakika. Fail video olmasını istemiyorum. Ben devam edeceğim. Hayır. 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 Ya abi şu videolar çok fail oluyor ya. Hiçbir şey yapamıyorum.
Tamam Yiğit.
Neyse.
Çık.
Bir kapa.
Neyse abi. E, yükleyeceğiz mi? sekiz dakika olmuş. İyi. Arkadaşlar e, video tamam neyse.
Evet oğlum.
E, video beğenmeyi be- e, video beğenmeyi unutmayın. E, yeni, kanala yeni abone olduysanız, ay, yeni geldiyseniz de abone olmayı unutmayın. Paylaşırsanız, paylaşırsanız seviniriz. Bay bay.